Arkadaşlar bugün sizinle beraber e, sizlere benim güvercinlerimi göstereceğim. Yavaşça merdivenden iniyoruz. Arkadaşlar yine kardeşim var yanımda. Bugün hava yağmurlu. Kümese gidelim gel. Önce bir kümese gidelim. Arkadaşlar kümese gidiyoruz.
Arkadaşlar yeni posta yakaladık.
Sus. Evet arkadaşlar. Kümesime doğru ilerliyorum. Birazdan size kuşlarımı göstereceğim. Burada iki tane tavuğum var. Böyle kuşlarıma bakın. Arkadaşlar Nudi var şurada. Böyle posta var. Kuşlar böyle. Ön tepe mavi var. Posta. Dün yakaladım arkadaşlar. Güzel mi? Şimdi size kümesin en güzel kuşunu göstereyim. Arkadaşlar kümesi en güzel kuşu mavimiz. Ön tepe.
Ön tepe.
Güzel bir mavi. Arkadaşlar kümes böyle. Böyle kendi yavrum. Dünkü postam arkadaşlar. Burada da bir tane posta var.
Aha yakaladığımız bu.
Arkadaşlar bu video burada bitiyor.
Abi bay bay.
Bay bay.
Like atmayı unutmayın.